Küf mantarları doğada çok yaygın bulunmakta ve çok kolaylıkla üreyebilmekte. Çünkü bunlar için uygun nem koşulları, uygun sıcaklık koşulları doğamızda çok kolay bir şekilde kendini buluyor. Ve uygun oksijen ortamıyla karşılaştığında ve kontamine bir gıdada bununla temas ettiğinde bu mantarlar kolaylıkla çoğalabiliyor.
Birçok yiyecekte oluşan ve halk arasında küf olarak bilinen mantar gruplarının verdiği zararlara karşı uzmanlardan uyarı geldi. Küf mantarlarının doğada çok yaygın bulunmakta ve çok kolaylıkla üreyebilmekte olduğunu dikkat çeken iç hastalıkları uzmanı Doktor Devrim Deniz, bunlar için uygun nem koşulları, uygun sıcaklık koşulları doğamıza çok kolay bir şekilde kendini buluyor. Uygun oksijen ortamıyla karşılaştığına ve kontamine gıdada bununla temas ettiğinde bu mantarlar kolaylıkla çoğalabiliyor. Genelde biz bu mantarları özellikle bazı gıdalarda daha çok görüyoruz. Bunların başında tahıl grubu, buğday, arpa, mısır gibi hububat gruplarında görebiliyoruz. Yine yer fıstığı, fıstık, ceviz, badem gibi kuru yemişlerde görebiliyoruz. Yine süt ürünlerinde, kakaoda görebiliyoruz. Ayrıca kurutulmuş meyvelerde de yoğun bir şekilde bunlar uygun ortamlar olduğunu gelişebiliyor dedi.
Genelde biz bu mantarları bazı gıda, özellikle bazı gıdalarda daha çok görüyoruz. Bunların başında tahıl grubu, buğday, arpa gibi, mısır gibi hububat gruplarında görebiliyoruz. Yine kuru yemişlerde yer fıstığı, fıstık, ceviz, badem gibi kuru yemişlerde görebiliyoruz. Yine süt ürünlerinde görebiliyoruz, kakaoda görebiliyoruz. Bunları ayrıca kurutulmuş meyvelerde de yoğun bir şekilde bunlar uygun ortamlar olduğunda gelişebiliyor.
Küf mantarlar geliştiğinde sağlığa verdiği sorunları sıralayan iç hastalıkları uzmanı Doktor Devrim Deniz sözlerini şöyle sürdürdü.
Bunlar geliştiğinde sağlığımızı ne şekilde tehdit ediyor? Ee, öncelikle temas ettiği sisteme etkilediği duruma göre değişebiliyor bunlar. Solunum sistemini etkilediğinde e, alerjik hastalıklar, astım gibi hastalıklar artabiliyor. Ee, yine mide bağırsak sistemi üzerinden giriş yaptığında özofagus kanserleri, yine özellikle aflatoksinler, çok yaygın bir şekilde olan aflatoksinlerle gelişen karaciğer kanserleri gelişebiliyor. Böbreklerimizi etkilediğiniz, etkilediğinde nefrotoksite dediğimiz böbrek toksiteleri ortaya çıkabilmekte. Cildimize temas ettiğinde cildimizde tahrişler, alerjik döküntüler oluşabiliyor. Ee, ve e, hormonlarımızı etkileyebiliyor, üreme hormonlarını etkileyebiliyor ve bu nedenle e, üretkenlikler, üremede problemler oluşabiliyor. Sperm kalitesi olsun, yumurta kalitesi olsun burada bozukluklara yol açabiliyor. Ve bu nedenle de bunlar etkilenebiliyor. Yine çağımızın sorunu olan obezite gibi şeylerde de etkileri var. Sistemik etkileri, hormon etkileri nedeniyle bunlarda da önemli rolleri var. Özellikle mısır mantar, mısırlarda üreyen mantarlar. Bunlar da son dönemde çölyak hastalığı nedeniyle yoğun bir şekilde tüketim arttı ve bu nedenle de fumonisin zehirlenmeleri arttı. Çünkü yapılan çalışmalarda fumonisinlerin özellikle özofagus kanseri, yine karaciğer kanseri üzerine kanser yapıcı etkileri tespit edilmeye başlandı. Hayvanlardan direkt geçişi fumonisinlerin çok net değil insanlara geçişi ama bir aflatoksinin süt ürünleri üzerinden geçişi yine var. Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Ee, yine sağlığımızı tehdit eden gizli tehditler, pestisitler var özellikle. Pestisitlerle yoğun bir şekilde kullanılmakta. Özellikle G D O'lu ürünlerde bu pestisitler kullanılıyor ve daha çok ürün elde etmek için kullanılan bu ürünler belli bir birikim sonrasında yine sağlığımızı tehdit eder şeyler oluşmakta. Yine toksitelere, organ toksitelerine, karaciğerde, böbrekte organ toksitelerine yol açabilmekte. Yine sistemik dolaşıma girerek vücudun e, yükünü arttırmakta ve e, obeziteye, insülin direncine yol açan süreçleri başlatabilmekte. Bu açıdan da pestisitlere de dikkat etmek lazım. Bunların hepsi aslında görünmez tehlikeler.